Merhaba arkadaşlar, ben Edebiyat Öğretmeni Hacer Kılıç Güzel Akçakaya. Bugün sizinle dün kaldığımız dersten devam edeceğiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, dün en son Mustafa Necati Karaer'de kalmıştık ve onun eserlerini saymıştık. Şimdi Mavicilere geçiyoruz ve Mavicilere geçmeden önce hemen şunu söylüyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki garip akımından bahsederken, garip akımının özelliklerini sayarken garip akımına karşı çıkan gruplardan da bahsetmiştik. Bunların Hisarcılar, Maviciler ve tabii ki ikinci yeniciler olduğunu söylemiştik arkadaşlar. İşte burada Mavicilere baktığımızda Maviciler dendiği zaman aklımıza bir kere Atilla İlhan gelsin arkadaşlar. Günahıyla sevabıyla bu akım ona mal edilmiştir diyoruz. Mavicilere baktığımızda Maviciler nasıl bir grup? Ne anlatıyorlar? Ne yazıyorlar? Hemen bakalım. Garipçilere tepki olduğunu bir kere unutmuyoruz. Atatürk inkılapları ışığında Anadolu'nun anlatıldığı ulusal bir sanat oluşturmaya çalışıyorlar. Bu ne demektir arkadaşlar? Şimdi Maviciler evet Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı ve ciddi anlamda hani Anadolu insanını anlatmaktan yana bir sanat anlayışı gütmüşlerdir. Fikir, sanat ve fikir ve sanat diyor ideolojiye alet edilemez. Aslında bu yönüyle yani Hisarcılarla bir benzerlik gösteriyorlar diyebiliriz arkadaşlar. Burada şiir diyor zengin benzetmelerle olmalı, derin ve içli olmalı. Hemen şurada aslında garip akımına bir atıfta bulunduklarını görüyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki garip akımında benzetmeler, söz sanatları, işte mecazlar olmuyordu. Her şey ne söylenmek isteniyorsa direkt söyleniyordu, dikkat edersiniz arkadaşlar. Haliyle burada zengin benzetmeler, derin ve içli olmak derken onlara neden karşı çıktıklarını göstermişlerdir diyebiliriz. Burada arkadaşlar evet sadece aslında garipçilere tepki olarak ortaya çıkmıyor bunlar. Aynı zamanda Hisarcılarla da bir kalem kavgası yapacaklardır. Yani biz burada diyebiliriz ki aslında Maviciler kendi sanat anlayışına uymayan birçok grupla kalem kavgasına girmişlerdir. Ve Atilla İlhan'la anılmış olduklarını unutmayalım arkadaşlar. Burada Maviciler dediğimizde 4 isim aklımıza gelsin. Temsilcileri olarak 4 tane isim aklımıza gelsin. En belirgin olanları seçtim ben yine arkadaşlar. En çok sorulan üzerinde odaklanacağız. Şimdi burada Atilla İlhan başta olmak üzere Orhan Duru, Ferit Edgü, Ahmet Oktay gibi isimler mavi akımına dahil isimlerdir diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada maviciler derken elbette ki eğer maviciler Atilla İlhan'la anılıyorsa biz de ne yapacağız arkadaşlar? Atilla İlhan'ı en başta anlatacağız. Şimdi burada Atilla İlhan aslında çok yönlü bir sanatçımız. Sadece şairlik yönü yok. Aynı zamanda romancı, senarist, fikir yazarı, Yani televizyon programları da yapmış olduğunu hatırlıyoruz arkadaşlar. Senaryolarında Ali Kaptanoğlu ismini kullanır. Senaryolarında Ali Kaptanoğlu ismini kullanmasıyla biliniyor arkadaşlar. Attila İlhan hem bireysel hem de toplumsal konularda yazmayı seven bir kişidir. Çünkü az önce de söylediğimiz gibi o kadar üretkendir ki arkadaşlar, şiirlerini genellikle bireysel konular üzerine yoğunlaştırırken siz romanlarına baktığınızda daha çok toplumsallık olduğunu görürsünüz. Şimdi burada arkadaşlar Cebberoğlu Mehmet şiiriyle adını duyurmuş bir kişidir. Burada yarışmada birinci olduktan sonra bu şiiriyle aslında Attila İlhan insanlar tarafından duyulmuştur, tanınmıştır. Halk ve divan şiirinden faydalanmış olması önemli. Burada arkadaşlar Attila İlhan da hani bizim geçmişteki edebiyatımızın zenginliğinden asla şüphe etmeyen bir kişidir. Sadece bu zenginliği kendine göre yenilikle, modernlikle yoğurma yanlısıdır. Ondan kaynaklı arkadaşlar eserlerine baktığımızda halk ve divan şiirinden faydalandığını görürüz. Şiirlerine baktığımız zaman dikkat ederseniz birçok eseri var. Yani az önce de söylediğim gibi çok üretkendir. Duvar, Sisler Bulvarı, Ben Sana Mecburum, Bela Çiçeği, Yağmur Kaçağı, Böyle Bir Sevmek, Tutuklunun Günlüğü, Korkunun Krallığı, Elde Var Hüzün. Şimdi burada arkadaşlar Attila İlhan'ın eserlerini genelde sorduklarında tür olarak soruyorlar. İşte mesela 4 tane şiir söylüyorlar, bir tane roman söylüyorlar. İşte hangisi ötekilerden farklı bir eseridir diye soruyorlar. Şimdi bu şöyle ki arkadaşlar aslında şiir kitaplarının isimleri hani kendini ele vermiyor. Bu şiir ya da bu roman demiyor arkadaşlar. Ondan kaynaklı biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Hani biz bunlara da çok rahat aslında bir roman ismi diyebiliriz. O yüzden dikkatli olalım arkadaşlar. Türleri birbirinden ayırırken şiir, roman ve gezi olmak üzere. Romanına baktığımızda Sokaktaki Adam, Zenciler Birbirine Benzemez, Kurtlar Sofrası, Bıçağın Ucu, Fena Halde Leman, Sırtlan Payı, Yaraya Tuz Basmak, Dersaadet'te Sabah Ezanları. Şimdi arkadaşlar bunlar onun romanlarıydı ve en son Gezi yazısına baktığımızda Abbas Yolcu'yla karşılaşıyoruz Gezi yazısında. Evet, Attila İlhan da bu kadardı arkadaşlar. Attila İlhan'dan sonra diğer sanatçımıza geçelim. Arkadaşlar Ahmet Oktay'da kaldık. Biliyorsunuz Maviciler akımına dahildi demiştik. Şimdi burada arkadaşlar destansı toplumcu şiirden soyut şiire yönelme var Ahmet Oktay'da.
Şimdi sanatçılarımıza baktığımızda aslında şairlerin genelde bir arayış içerisinde olduklarını, başlangıçtaki sanat anlayışlarını sonraki süreçte o sanat anlayışlarından vazgeçip başka bir sanat anlayışı kavradıklarını görürüz. Ahmet Oktay'da da bunu görüyoruz. Önce destansı, toplumcu şiirler yazarak sonrasında soyut şiire yönelmesiyle aslında biraz ikinci yeni şiirine kaymış da diyebiliriz biz burada. Yalın bir dil kullanmıştır eserlerinde arkadaşlar. Ve eserlerine baktığımızda özellikle arkadaşlar şiir kitaplarının isimleri biraz farklıdır. Ahmet Oktay şiirlerinin kitap isimlerinde çok dikkat eden bir sanatçımız. Gölgeleri kullanmak, her yüz bir öykü yazar, Doktor Caligari'nin dönüşü, yol üstündeki semender. Aslında arkadaşlar biz buralara baktığımız zaman hani her ne kadar destansı toplumcu şiirler yazmış olsa da desek de aslında Ahmet Oktay'ın şiir kitaplarının ismine baktığımızda daha çok soyut şiirden yana olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ferit Edgü'ye bakacak olursak, Ferit Edgü başlangıçta sanat yaşamına şiirle başlıyor. Lakin sonrasında roman yazarak kendini geliştiren bir kişi. Şimdi burada arkadaşlar aslında Ferit Edgü niçinden ziyade her zaman nasıl sorusunu sorar. Burada ne demek istiyor? Yani aslında sorunun ne olduğunu değil, sorunun nasıl çözülebileceği üzerine odaklanan, yani çözüm odaklı bir kişidir diyebiliriz aslında Ferit Edgü için. Çevresiyle uyum sağlayamayan bireyi anlatır. Ve burada arkadaşlar O adlı romanı önemli. Çünkü O adlı romanı Hakkari'de Bir Mevsim adıyla filme aktarılır arkadaşlar. İzleyebilirsiniz hatta. Burada arkadaşlar Ferit Edgü için çok önemli bir detay var. Minimal küçürek öykü dediğimiz bir özellik görüyorsunuz burada. Arkadaşlar Türk Edebiyatı'ndan minimal küçürek öykünün temsilcilerinden biridir. Hatta en önemli temsilcisidir de diyebiliriz arkadaşlar. Peki minimal küçürek öykü nedir diye soracak olursanız, minimal küçürek öykü arkadaşlar aslında tek bir paragraflık öykü diyebilirsiniz. Sonu böyle hani sizi şaşırtacak şekilde biten, hiç ummadığınız şekilde biten öykülerden oluşur. Ama dediğim gibi bir paragrafı geçmez arkadaşlar öyküler. Ah Minel Aşk onun şiir kitabıdır. Romanlarına baktığımızda o zaten Hakkari'de Bir Mevsim olarak filme aktarılmıştı ve Kimse adlı iki tane romanına rastlarsınız. Şimdi burada arkadaşlar biz mavicileri bitirmiş olduk. Şimdi sırada ikinci yeniciler var. Burada arkadaşlar ikinci yeniciler de aslında garip akımına tepki olarak ortaya çıkmış bir grup. 1954 yılında Ortaya çıkıyor. Şimdi burada ikinci yeniciler diyoruz. Muzaffer Erdost Pazar Postası'nda ilk defa bu ismi kullanan kişidir. Yani isim babasıdır diyebiliriz Muzaffer Erdost için. Şimdi burada arkadaşlar aslında bahsetmemiz gereken şey şu. İkinci yeniciler diyoruz ama bunlar bir bildirge yayınlayıp da işte biz şu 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 kişiden oluşuyoruz, bizim sanat görüşümüz bu dememişlerdir. Aslında bunların söyleyiş özellikleri birbirine yakın olduğu için ikinci yeniciler içerisine dahil edilmişlerdir. Hatta bazılarının haberi dahi yokmuş. Onlardan biri mesela Sezai Karakoç. Aslında daha çok mistik, metafizik tarzda yazan sanatçı. Söyleyiş özelliği yönüyle bunlara benzediği için, ikinci yenicilere benzediği için onlara dahil edilmiştir. Öyle diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada ikinci yenicilerin özelliklerine bakacak olursak, yoruma açık soyut bir şiir oluşturmak bunlarda amaçtır. Şimdi anlam değil söyleyiş önemli. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz garip akımında ne vardı? Anlam önemliydi. Yani söyleyişin çok bir önemi yoktu. Ne söylediğiniz daha önemliydi. O yüzden sıradan insana hitap etmek söz konusuydu. Lakin şimdi biz ikinci yenicilere baktığımızda daha çok elit kesime hitap etmek, aydın insanı, insanın şiirleri okumasını istemek söz konusudur. Bu yönüyle aslında biraz divan şiirine benzer, biraz Servet-i Fünun'a benzer. Hani daha çok aydın kesime hitap etme yönüyle tabii ki. Sürrealizm, Dadaizm, varoluşçuluk gibi akımlardan faydalanır arkadaşlar. Özellikle sürrealizm dediğimiz gerçeküstücülük yine ikinci yenicilerin, birinci yeniciler biliyorsunuz garip akımı da sürrealizmden etkilenmişti arkadaşlar. Dediğimiz gibi ikinci yeniciler de sürrealizmden etkilenen bir grup. Şimdi burada arkadaşlar gelenekseli dışlama var. Bakın burada bireyci şiir oluşturma var. Konuşma diline sırt çevirme var. Yani farklı bir şiir oluşturmak istiyorsanız eğer, bir de anlaşılmak istemiyorsanız elbette ki konuşma dilinden uzaklaşmanız gerekir. Bir de garip akımına eğer siz karşıysanız elbette ki arkadaşlar bu durumda garip akımı her ne kadar herkesin anlayabileceği bir dil kullanıyorsa siz o kadar anlaşılmayan bir dil kullanmaktan yana olmalısınız. Alışılmamış bağdaştırmalar. Şimdi burada arkadaşlar bazen sorularda çıkar alışılmış bağdaştırma, alışılmamış bağdaştırma. Alışılmamış bağdaştırma derken şunu kastediyoruz. Farklı benzetmeler. Mesela örnek verecek olursak ben kömür gözlü dediğimde herkesin gözünde ben bunu canlandırabilirim. Hani siz kömürün siyah olduğunu, parlak olduğunu, evet gözün kömüre benzediğini bilirsiniz. Lakin ben burada mühür gözlü dediğimde şöyle bir nasıl, neye benzeteceğinizi önce bir anlamayabilirsiniz arkadaşlar. Ondan kaynaklı farklı benzetmelerle karşılaşırsanız bu alışılmamış bağdaştırmalardır. Mesela alışılmamış bağdaştırmalara örnek verecek olursak, gözleri taranmış, telgraf tellerinde gemi leşleri, genç kıskançlık, trenlere çikolata yediriyorum gibi ifadelere baktığınızda ciddi anlamda arkadaşlar aslında alışılmamış bağdaştırma örneklerine rastlarsınız diyebiliriz. Burada arkadaşlar Edebi sanatları da kullanırlar ara ara ve ideolojiye elbette ki bir karşı çıkış vardır. Çünkü onlar da imgesel şiir yazmak önemli, çağrışıma dayalı, anlamca kapalı, yani herkesin kendince anlam çıkarabileceği bir şiirden bahsediyoruz arkadaşlar. Nükte ve ironiden kaçınma. Şimdi burada nükte ve ironiden kaçınma diyoruz. Halbuki birçok sanatçı, yani kendi içlerindeki birçok şair bununla biraz zıt düşer. Hatta Cemal Süreya da buna dahildir arkadaşlar. İster istemez bir yerde ironiye dayandırmıştır şiirini diyebiliriz arkadaşlar. Nükte ve ironiden kaçınma her ne kadar şiirlerin özelliği olsa da hani bu niçin şiirlerin özelliği? Çünkü garip akımına benzememek istiyorlar. Çünkü garip akımında zaten nükte ve ironi vardı. Eğer siz bir akıma tepkiyseniz elbette ki onun yaptığını kullanmazsınız. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar diyoruz ki dilin yapısını bozma, imlaya dikkat etmeme var. İmla ve noktalamaya asla dikkat etmezler. Büyük harfle başlamak, küçük harfle başlamak ya da nokta virgül gibi noktalama işaretlerini kullanmak onlar için çok daha önemli değil arkadaşlar. O yüzden dilin yapısını bozma, üvercinka, yani güvercin yerine üvercinka ifadesi, apartman yerine aparthan, cinayet yerine cinaedi diye anka bakışı gibi ifadeleri kullandıklarını görürüz diyebiliriz arkadaşlar. İşte tüm bu özelliklerin tamamını elbette ki burada saydığımız hiçbir sanatçı bünyesinde barındırmaz. Lakin oradan buradan muhakkak almışlardır ve özellikle söyleyiş itibariyle hepsinin ortak bir noktası vardır. Soyut şiir yazma odaklıdırlar arkadaşlar. Yani ikinci yeni dediğimizde soyut şiir aklımıza gelecek diyoruz. Şimdi Cemal Süreyya'ya baktığımızda elbette ki ikinci yenicilerin en önemli şairidir diyebiliriz arkadaşlar. Modern şiirin ressamı olarak kabul edilmiştir. Özgün bir söyleyişi vardır. Ve arkadaşlar çarpıcı yoğun imgelerle şiirlerini oluşturur. Ve gelenekten yenilik yaratmak vardır onun eserlerinde. Yani her ne kadar gelenekten beslense de muhakkak kendi imzasını atma kabiliyetine sahiptir diyoruz. Aşk, özgürlük gibi konuların yanında arkadaşlar ironik söyleyişle aslında çağını şiirleştirdiğini görüyoruz. Burada az önce demiştim, dikkat ederseniz. Hani nükte ironi yoktur ama Cemal Süreya öyle ya da böyle ironiye yer vermiştir eserlerinde diyebiliriz arkadaşlar. Papyrus dergisini çıkarmış olması önemli. Cemal Süreya çünkü Papyrus dergisiyle anılan bir kişidir arkadaşlar. Ve A dergisinde folklor şiire düşman yazısıyla tartışmalar yaratmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Bu önemli. Çünkü bazen sorularda şu söylenir. İşte folklor şiire düşman yazısıyla bilinir. Papyrus dergisini çıkarmıştır.
Soyut şiirin en güzel örneklerini yazar kim? Elbette ki Cemal Süreya diyebilirsiniz. Yani ipuçlarından faydalanırsanız aslında soruyu çözmeniz çok da zor olmaz diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi Cemal Süreyya'ya baktığımızda yeri gelmişken söyleyeyim arkadaşlar. Soy isminde aslında iki tane Y harfi vardı. Bir iddia sonucu arkadaşlar bir Y harfinden vazgeçmiş, soy ismini tek Y'ye düşürmüştür. Şimdi şiire baktığımızda Üvercinka, Göçebe, Beni Öp Sonra Doğur Beni, Sevda Sözleri, Sıcak Nal, Güz Bittiği, Üstü Kalsın, Uzat Saçlarını Frigya, Güvercin Curnatası, bunlar onun şiir kitapları arkadaşlar. Şimdi burada Cemal Süreyya'nın yazmış olduğu deneme ve antolojisi de önemli. Mesela Şapkam Dolu Çiçekle adlı denemesi önemli arkadaşlar. Bir de antoloji olarak oluşturmuş olduğu Mülkiyeli Şairler Antolojisi önemlidir diyoruz. Evet, Cemal Süreya bu kadardı. Şimdi ikinci şairimiz olan ikinci yeniciler içerisinde Turgut Uyar'a geçecek olursak arkadaşlar. Şimdi Turgut Uyar halk deyişlerinden faydalanması ve divan şiirinin biçim özelliklerinden de etkilenmiş olması önemli. Aslında burada Turgut Uyar için arayışçıdır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi her zaman en güzelini, en farklısını arama gayreti içerisindedir. Ondan kaynaklı başlangıçta halk deyişlerinden sonra divan şiiri biçimlerinden en sonunda soyut şiiri bulmuştur diyebiliriz arkadaşlar. İlk dönemlerde yine ölçülü uyaklı şiirler görürüz. Bireysel temalar, sonradan serbest ölçüyle toplumsal şiirler yazdığı da olur. Ve Dünyanın En Güzel Arabistan'ı diye bir tane şiir yazmıştır arkadaşlar. Şimdi Dünyanın En Güzel Arabistan'ı şiiriyle aslında soyut şiire başlar. Yani burada arkadaşlar biz ikinci yenicilere neyle dahil oldu diye sorarsak elbette ki dünyanın en güzel Arabistan'ıyla dahil olmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Burada Turgut Uyar arkadaşlar bireyin iç dünyasını, yalnızlığını, kent yaşamının yarattığı parçalanmayı anlatır. Ne zamandan itibaren? İşte ikinci yenicilere yöneldikten sonra dünyanın en güzel Arabistan'ı şiirinden sonra arkadaşlar bireyin iç dünyasını, yalnızlığını ve kent yaşamının yarattığı parçalanmayı şiirlerinde aktaracaktır. Şimdi şiir kitaplarına baktığımızda Arz-ı Hal, Türkiye'm, Tütünler Islak, Dünyanın En Güzel Arabistan'ı, Her Pazartesi, Divan, Toplantılar, Kayayı Delen İncir, Büyük Saat. Şimdi arkadaşlar burada özellikle Arz-ı Hal, Tütünler Islak, Dünyanın En Güzel Arabistan'ı, Kayayı Delen İncir, bunlar en çok sorulan şiir kitaplarıdır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi Ece Ayhan'a gelecek olursak aslında kendini sivil şair olarak tanıtır. Sivil şair olarak tanıtır arkadaşlar. Ve burada Ece Ayhan orta ikiden terk çocuklara yazdığı şiirlerle tanınan bir kişi.
Aklın sınırlarını zorlayan sürrealist bir sanatçıdır kendisi ve bu kurguyla yazar şiirlerini. Özgündür. Yani aslında ikinci yeniciler içerisinde özgünlüğünü ortaya koyan en önemli şairlerden biridir diyebiliriz arkadaşlar. Yani hatta ikinci yeninin en kapalı şairidir dersek doğru olur arkadaşlar. Şimdi burada İmgeler sanatı oluşturmak Ece Ayhan'ın en önemli özelliği arkadaşlar. Şimdi o zaman biz Ece Ayhan için şunu söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki şimdi aklın sınırlarını zorlamaya çalışan sürrealist bir şair. Aynı zamanda ikinci yeniciler içerisinde en kapalı şiirler yazan kişi ve sivil şair olarak kendini tanıtıyor. Burada hatta ikinci yenicilerin isminin sivil şairler olmasını da önermiş. Lakin ikinci yeniciler olarak kalmıştır. Şimdi burada arkadaşlar tarihe, günlük yaşama göndermeler yapar şiirlerinde. Ve burada Ece Ayhan şiirlerine baktığımızda Kınar Hanım'ın Denizleri, Ortodokslar, Bakışsız Bir Kedi Kara, Devlet ve Tabiat, Yort Savul, Zambaklı Padişah, Sivil Şiirler çok eski adıyladır. Arkadaşlar Ece Ayhan'ın şiir kitapları bunlar. Ece Ayhan sivil şair olarak tanınır. Özellikle sorularda buna dikkat etmenizi istiyorum diyebilirim arkadaşlar. Şimdi Edip Cansever'e gelecek olursak. Edip Cansever dize işlevini yitirdi diye başlar. Burada arkadaşlar dize işlevini yitirdi derken neyi kastediyoruz? Yani artık daha özgürlükçü bir şiir ortamı var. Artık biçim çok da önemli değil arkadaşlar. O yüzden Edip Cansever biraz farklı bir şey yapar. Öyküleme tekniğiyle, tasvirlerle, hatta yer yer diyalog tekniğinden yararlanarak şiir oluşturduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada şiiri akılla okumak onun en önemli özelliklerinden biri arkadaşlar. Yani aslında Edip Cansever biraz ötekilerden ayrılıyor diyebiliriz arkadaşlar. Hangi yönüyle ayrılıyor? Şiiri öyküleştirmiş olması, şiirinde tasvirlere yer vermiş olması ve tiyatrodaymış gibi diyaloglara yer vermiş olmasıyla. Şimdi burada arkadaşlar İkindi Üstü kitabında Garip etkisindedir. İkindi Üstü kitabında Garip etkisinde. Sonrasında ikinci yeniye dahil olacaktır. Hangi kitabıyla? Yerçekimi Karanfil adlı eseriyle ikinci yeniye dahil olacaktır. Ondan sonraki süreçte arkadaşlar bir bakacaksınız ki artık eserlerinde, şiirlerinde bireyin arayışları, umutsuzluk, uyumsuzluk gibi temalar olacaktır şiirlerinde arkadaşlar. Bir de hani biz burada dedik ya, özellikle diyaloglara yer vermiştir. Diyaloglara yer verdiği, tiyatrodan esinlenerek oluşturduğu eseri trajedyalardır arkadaşlar. Burada siz diyaloglarla yazdığını görürsünüz. Siyasi içerikli şiirlerin de olması manidardır. Çünkü biz burada dikkat ederseniz arkadaşlar en başta biz ikinci yenicilerin özelliklerini verirken şunu söylemiştik. Şiir asla bir ideoloji amacı taşımaz demiştik.
Lakin burada hani Edip Cansever'in siyasi içerikli şiirlerinin de olmuş olması biraz onlardan ayrılıyor diyebiliriz. Şiirlerine baktığımızda yine çok üretken bir şairle karşılaşıyoruz. İkindi Üstü neydi? Garip etkisinde kalarak yazmış olduğu şiir kitabıydı. Sonrasında Dirlik Düzenlik, Yerçekimi Karanfil. Yerçekimi Karanfil arkadaşlar ikinci yenicilere ikinci yeni tarzında yazmış olduğu ilk şiir kitabıydı. Petrol, Nerede Antigone, Çağrılmayan Yakup, Kirli Ağustos, Sonrası Kalır, Ben Ruhi Bey Nasılım, Bezik Oynayan Kadınlar Yeniden. Bunlar onun şiir kitapları arkadaşlar. Bir de bir tane deneme kitabı var. Gül Dönüyor Avucumda. Hani ola ki böyle bir şey de çıkar sorularda, bilginiz olsun, denemede yazmıştır diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada Edip Cansever'den sonra İlhan Berk'le karşılaşıyoruz arkadaşlar. İlhan Berk, şiir anlam için yazılmaz der. Şimdi burada arkadaşlar şiir anlam için yazılmaz diyorsa demek ki evet ikinci yenicilerin özelliklerinden faydalanıyor. Çünkü ikinci yenicilerde zaten anlam arayışı yoktu. Yani şiir anlaşılmak için yazılmıyordu zaten. Bu yönüyle biraz saf şiire kayıyor ama bunlarınki biraz daha kapalı, biraz daha soyut arkadaşlar. Sürekli bir yenileşme var İlhan Berk'in şiirlerinde. Güneşi Yakanların Selamı adlı eserine baktığınızda uyaklı ölçülü bireysel şiirler yazdığını görürsünüz. Sonra bir dönem toplumsal şiire yöneldiğini görürsünüz arkadaşlar. Ve 1954'ten sonra Galile Denizi adıyla soyut şiire yönelecektir. İkinci yeni şiirine yönelecektir. Aslında buradan şöyle bir yorum çıkabilir arkadaşlar. Bu bahsettiğimiz isimlerin neredeyse hepsi arkadaşlar hemen işte ikinci yenici olmamışlardır. Bunların mutlaka bir öncesi vardır. Yani toplumcu yazdıkları bir dönem, garip akımından etkilendikleri bir dönem, halk şiirinden etkilendikleri bir dönem, en son soyut şiirden etkilendikleri dönem ya da kendilerini buldukları dönem. Hatta ikinci yeni dağıldıktan sonra daha farklı şiirler yazıp yollarına devam eden sanatçılarımız da olmuştur bunlar içerisinde diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada İlhan Berk'e baktığımızda yalnızlık duygusu, aşk, tarih gibi konular onda önemli arkadaşlar. Onun şiirlerinde önemli. Şimdi burada şiir kitaplarına baktığımızda İstanbul kitabı, Günaydın Yeryüzü, Köroğlu, Türkiye Şarkısı, Çivi Yazısı, Mısır Kalyonu Yine, Deniz Eskisi, Delta ve Çocuk, Kitaplar kitabı. Burada arkadaşlar ben yine İlhan Berk'in en önemli karşılaşabileceğiniz şiir kitaplarını yazmış oldum. Dediğim gibi özellikle arkadaşlar Galile Denizi'ni unutmayın. Çünkü Galile Denizi ile soyut şiire adım atmıştır. İkinci yenicilere dahil olmuştur diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada Sezai Karakoç'a gelecek olursak. Sezai Karakoç belki içlerinde en farklı şair. Niçin en farklı şair? Aslında arkadaşlar Sezai Karakoç birkaç tane şiir kitabı dışında çok da ikinci yenicilere benzemeyen bir şairdir.
Burada ikinci yenicilerden hangi açılardan ayrılıyor derseniz dünya görüşü bakımından ayrılıyor, şiirinin özü bakımından ayrılıyor ki Sezai Karakoç şiirin özüne çok çok önem veren bir kişidir. Şimdi burada Körfez, Şahdamar, Sesler kitaplarında ikinci yeni tarzında yazıyor. Burada biz 3 tane kitaptan bahsediyoruz. Körfez, Şahdamar ve Sesler kitaplarından bahsediyoruz. Burada arkadaşlar ikinci yeni tarzında yazmış olduğu kitaplar bunlar. Peki sonradan nasıl yazmaya başlamıştır? Elbette ki metafizik anlayış ona daha yakın gelmiştir. Yani mistisizm. Yani arkadaşlar aslında İslam'dan faydalanmak, Kur'an-ı Kerim'den, ayetlerden faydalanmak Sezai Karakoç'un ayrılmaz bir özelliği diyebilirsiniz arkadaşlar. Burada anlam kapalılığı çağrışımsal özellik, hani çağrışımsal söyleyiş özelliği yönüyle aslında ikinci yenicilerle benzerlik gösteriyor. İkinci yenicilere dahil edilmesinin en önemli nedeni de budur aslında. Söyleyiş özelliği bakımından onlara benzediği için anlam kapalı, çağrışımsal zenginlik yönünden onlara benzemiştir. Onların grubuna dahil edilmiştir. Sonrasında zaten kendisini o grupta görmediğini dile getirir defalarca. Şimdi burada arkadaşlar Hızır'la 40 Saat, Taha'nın kitabı, Gül Muştusu. İşte arkadaşlar şu kitaplara baktığınız zaman aslında o gruptan, yani ikinci yenicilerden ne kadar farklı şiirler yazdığını görürsünüz. Çünkü bu kitaplarla net bir şekilde bunu ortaya koymuştur arkadaşlar. Hızır'la 40 Saat, Taha'nın kitabı, Gül Muştusu adlı eserleri ikinci yeni dışında yazılan kitaplardır ve onların tarzında yazılmamıştır diyebiliriz. Divan şiiri birikiminden ve İslam'dan faydalanarak şiirlerini oluşturduğunu lütfen unutmayalım diyelim arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda kıyamet aşısı, zamana adanmış sözler, ayinler, Monna Rosa. Şimdi arkadaşlar özellikle Sezai Karakoç biliyorsunuz Monna Rosa şiiriyle bilinir. Akrostiş tarzında yazılmış bir şiirdir arkadaşlar. Lise yıllarında yazıldığı söylenir. Monna Rosa artık Sezai Karakoç'la bütünleşmiştir. Monna Rosa şairi dendiği zaman akla Sezai Karakoç gelmekte. Şimdi burada arkadaşlar Ülkü Tamer'e geçecek olursak. Ülkü Tamer yine gruptan aslında özgünlüğüyle, özgün imge anlayışıyla kendini sıyıran bir kişi. Yoğun şiirler yazar ve bunun yanında Ülkü Tamer'in en önemli özelliği çocuk duyarlılığına sahip olması. Çocuk duyarlılığına sahip olduğu için arkadaşlar özellikle çevirileriyle de tanınan bir kişi. Hani Ülkü Tamer'in birçok çevirisi vardır. Çünkü dili çok güzel bir şekilde kullanır. Birçok dil bilir arkadaşlar. Ülkü Tamer de hani Her ne kadar ikinci yeniciler içerisinde dahil olmuş olsa da aslında baktığınızda arkadaşlar zamanla toplumsal konulara yöneldiğini görürsünüz. Ülkü Tamer'in konularına baktığımızda, yani kitaplarına baktığımızda Soğuk Otların Altında, Ezra ile Garip, Virgülün Başından Geçenler, İçime Çektiğim Hava Değil Gökyüzüdür, Yanardağın Üstündeki Kuş, Gök Onları Yanıltmaz gibi şiir kitapları vardır arkadaşlar. Ülkü Tamer'i dediğim gibi az önce şundan kaynaklı da unutmuyoruz. Çevirileriyle tanınmış bir sanatçımızdır arkadaşlar. Bugün sizinle ikinci yeniciler de dahil olmak üzere garip akımından başlayarak birçok akımı işledik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.